Yine diyorum Haşmet. Akıllandık, akıllandık ama delirdikten sonra akıllandık.
Ne zaman akıllandın? Biz niye farkında değiliz tipi?
Eskiden olsa o mezarlıkta ne Hızır'ı dinlerdim ne seni dinlerdim. Herkesi gebertirdim. Ama şimdi her şey denge.
Senin bir dengen var yani ha?
Ben dengesiz değilim. Bulunduğum yer meyilli.
Abi sana da bir haller oldu ha.
Hangi açıdan?
Ya ne bileyim, bir hışımla çıktın gittin evden dün gece. Gideceğim o Hızır'a şöyle diyeceğim böyle edeceğim diye. Sonuç?
Sonuç? Hızır'ı değiştirmenin tek yolu onu öldürmek. Ha kardeşi burada, yüzüne söylüyorum.
Vallahi korkarım o işi Hızır Ali yapacak.
O nereden çıktı enişte?
Genç çocuk İlyas alınıyor. Yani benim babam da dayı gibi olsa ben de gider sıkarım.
Farz et ki baban. Sıkıyorsa yap. Böylelikle Hızır Ali'yi de bir dertten kurtarmış olursun.
Ben konuştum Hızır Ali ile. Bundan sonra Hızır Reis'in yanında durmayacakmış. Ama öyle büyük bir tavrı da yok. Ben babasını vuracak adamı tanırım.
Nereden tanırsın?
Misal Yavuz. Tam babasını vuracak adam.
Sende de babasını vuracak tip var aslında ama Kaya. Allah gecinden versin tabii.
Hangisini dadaş? Babasını vurmasını mı? İdris'in ölmesini mi kastediyorsun? Hangisini kastediyorsun?
Gençken düşünmedim değil. Babamla yaşamak zor. Ama sonra beklemeye karar verdim. Nasıl olsa ölecek.
Ya bunlar nasıl laf ya? Ha? İyi. Hızır çekildi. Biz de çekilelim. Siz de babalarınızdan, abilerinizden başlayarak herkese sıkın, herkese öldürün.
Kusura bakma, gevezelik ettik. Ben biraz da şunun için geldim. Bu akşam lider seçilecek ya. Babamı düşünüyor musunuz?
Babanın böyle bir düşüncesi mi var?
Tufan abi ben olmam dedi. Sen de olmam demişsin. Tipi abi de istemiyor.
Yani babam masaya lider olarak yakışır yani. Ama huyludur o. Siz çok ısrar etmezseniz hayatta kabul etmez. Ben de önden yer yapayım dedim. Tabii sizin de böyle bir düşünceniz varsa.
Olur olur. Olur. İdris abiden iyi lider olur.
Bence de.
Yani dediğin gibi İdris huylu bir adam. Doğru bir karar mı verdim, yanlış bir karar verdim derken 2 günde hasta olur bence.
Bir dakika, bir dakika. Ben olmuyorum. Sen olmuyorsun. Tufan olmuyor. Ne yani? Rafet mi lider olacak?
Onda o potansiyel yok. Tipi ha. Sence var mı?
Bence onda hiçbir potansiyel yok. Öldürelim gitsin. Alpaslan'la tezgahı içeride Rafet ayarlamış. Alpaslan da o sayede Derman'ı öldürmüş deriz. Böylelikle intikam konusu da kapanmış olur. Ha İlyas ne dersin?
Rafet'in ağzı yok mu Tipi abi? He? Ne alakası var demeyecek mi sana?
Sormadan boğarız dadaş. Sonra da bunu sebep olarak gösteririz.
Açıkçası bu olayların yatışması için benim ya da İlyas'ın lider olması lazım.
Yatışması için.
He abi, böyle keskin kararlar verecek birisi gerekiyor.
Adamlar dakika birde ikiniz olursanız biz yokuz demedi mi Behzat?
E iyi ya, parayı vermişler. Kalksın gitsinler.
Hı, doğrusu da bu.
Vallahi Behzat abime yakışır Allah için.
Sağ ol Hakan'cığım. Çok sağ ol da burada biz kendimiz için bir şeyden bahsetmiyoruz herhalde. Beka meselesi.
Kimin olduğunun bir önemi yok da Haşmet abi. Ben bu Yaman için boş boş konuşuyor dedim ya. Bu abimin de dediği gibi bizim yeğenimize içeride bir komplo falan kurmaya kalkmasınlar.
Şahin Ağa'yı onun için çağırdım dadaş.
Şahin'i mi çağırdın?
İçeriye bu tehdidi ulaştırmak lazım Haşmet. Küçük bir tedbirsizlik çok şeye mal olur.
Alpaslan bilmiyor muydu bunu Derman'ı keserken? Hı?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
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 Rahatsız olmayın. Eğer gelmemden olmadıysanız.
Buyur Şahin.
Eyvallah.
En çok Haşmet yolunu gözledi Şahin Ağa sana bizzat teşekkür etmek için. Belli ki derman konusunda katkın çok büyük.
Benim bir katkım yok. Ama acil demişsiniz, o yüzden geldim. Yoksa Alpaslan'ın yazıhanesine geçecektim.
Niye Şahin Ağa? Artık ocağı sen mi tüttürüyorsun?
Sizin haberiniz yok mu?
Neyden?
Tahliye kararı çıkmış Alpaslan'a.
Ne zaman ya?
Az evvel haber geldi.
Ebru mümkün değil diyordu ama.
Mümkünmüş demek ki.
Yani çok sevindim. Yalan yok. Akşam toplantı olmasaydı biz de giderdik geçmiş olsuna.
Gideriz gideriz. Gene gideriz. Akşam bizim bir toplantımız var. Yeğenim herhalde yazıhaneden çıkıp direkt size geçer. Biz de hani uygunsa geliriz, bir sarılırız, bir tebrik ederiz.
Toplantı ha. O adamların abisini öldürüp aynı masada nasıl oturacaksınız?
O onların karaktersizliği, bize ne?
Siz de bu alemi ele geçirdiniz. Ama kendinizi bitirdikten sonra.
Alpaslan'ı gördüğünde söyle. Dikkatli olsun. Bunlar alenen intikam peşinde koşacaklarını söylüyorlar.
Hızır'ın yüzüne yüzüne söylediler. Alpaslan'ı öldüreceğiz dediler.
Hızır ne cevap verdi?
Hızır kimse ölmesin istiyor Şahin Ağa. Tek mücadelesi bu.
Saati belli olmayan tek sefer ölümdür. Hızır'ın mücadelesine bağlı değil yani bu.
Biz tabii tahliyeyi bilmediğimiz için Tipi abi yeğenimize içeride nasıl bir tedbir alırız diye seninle konuşmak istiyordu. O yüzden yani.
Alpaslan'ın etrafı kalabalık. Sağlam çocuklar var. İçeride belanın nereden geleceği belli değildi. Dışarıda belli nasıl olsa.
Belanın nereden geleceği hiçbir zaman belli olmaz. Alpaslan'ın bu kadar hızlı tahliye edilmesi hayra alamet değil.
Bu adamların öyle bir gücü yok Şahin Ağa. İçeride etkinlerdi de öyle dışarı çıkarma işleri falan aşar bunları.
Behzat, tanıdığın düşmandan korkma. Tanımadığın düşmandan kork.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.